24 yıldır Balıkesir'de çağdaş ve kaliteli eğitim hizmeti veren Altuğ Koleji yeni öğretim yılında Balıkesir BAHÇEŞEHİR Koleji olarak anaokulu ve ilköğretim okulu ile hizmet verecek. Balıkesir BAHÇEŞEHİR Koleji Okul Müdürü Ergun Gezer törende yaptığı konuşmada ilk yılımızdan itibaren Bahçeşehir misyonuna uygun olarak diğer 20 kolejimizde verilen eğitimin aynısını Balıkesir'de de öğrencilerimize ve velilerimize sunacağımızdan şüpheniz olmasın dedi.
Kalkınmanın ancak eğitimli insan gücüyle sağlanabileceğine olan inançtır. Memleket ve millet sevgisidir. Muasır medeniyetler seviyesine ulaşma ve onları geçme idealidir. Bu sevdayla Bahçeşehir Kolejleri Balıkesir'de en az iki yabancı dil bilen, çağdaş, teknolojiyi kullanan, kendi kültürünü özümsemiş, farklı kültürlere saygılı, sosyal sorumluluk bilinci gelişmiş, ülkemizi küresel ölçekte temsil edebilecek nitelikli bireyler yetiştirmek hedefimiz.
Bahçeşehir Uğur Eğitim Kurumları Başkanı Enver Yücel açılış töreninde yaptığı konuşmasında Türkiye'yi kucaklayan bir nesil yetiştirmeyi hedefliyoruz. Farklı illerde okuyan öğrencilerimizi kaynaştırmak, birbirlerinin kültürlerini ve geleneklerini bizzat yaşayarak öğrenmelerini istiyoruz dedi.
Yaratıcılık gitmişse o çocuk birinci gelse ne olur, bilmem ne gelse ne olur. Yok böyle bir eğitim sistemi. Baskı yapıyorsunuz ve öğrencinin yaratıcılığı, her şey kararında olması lazım. Sınavsız bir dünya yok. Ama bu denli baskı altında olmasın. Bir kere hiçbir çocuğumuz bu Ege Zeybeğini bilmeden mezun olmasın. İçinde var olanı çıkaralım. Eğitim bir torna tezgahı değildir.
Açılışta bir konuşma yapan Vali Vekili Selda Dural, Balıkesir'de eğitime duyarlılığın yüksek olduğunu söyledi.
Bizim bugün geçmişte olduğundan daha fazla dengeli, sağlıklı birer kişiliğe sahip, okuyan, düşünen, sorgulayan, neyi nerede bulacağını bilen, ezberi değil kaynağını bulmayı bilen, çağdaş, insan haklarına ve hukuka saygılı, iyi evlat olabilen, iyi vatandaş olabilen, iyi insan olabilen ve hayattan keyif alabilen bireyler yetiştirmemiz gerekiyor.
Balıkesir halk oyunlarının zeybek dansı ve konuşmalarının ardından açılış kurdelası Vali Vekili Selda Dural, Belediye Başkan Yardımcısı Ali Öztozlu, Milli Eğitim Müdür Vekili Zeki Çabuk, Bahçeşehir Uğur Eğitim Kurumları Başkanı Enver Yücel ve Bahçeşehir Kolejleri Genel Müdürü Ferhan Öz tarafından kesildi. Okul kampüsünün gezilmesinin ardından konuklar katıldıkları kokteylde okul yöneticilerinden ve öğretmenlerinden yeni eğitim öğretim yılı ile ilgili bilgi aldılar.